Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizinle yatay geçiş üzerine konuşmak istiyorum. Birazcık böyle sohbet tarzı olsun. Kendi yatay geçiş yapma serüvenimi de anlatırım sizlere. Sizin için de bir bilgilendirici video olsun. İsterseniz hemen başlayalım. Ee, bu yatay geçişin iki tane şekli var. Biri bölümler arası yatay geçiş, diğeri de kurumlar arası yatay geçiş dediğimiz yatay geçiş. Bölümler arasında adı üzerinde bölüm değiştiriyorsunuz. Ee, kurumlar arası yatay geçişte üniversitenizi değiştiriyorsunuz. Bölümünüz aynı kalıyor. Ee, bunun hangisini yapmak istediğinize bir karar vermelisiniz öncelikle. Ben kurumlar arası yatay geçiş yapmıştım. Diyetisyenlik bölümündeydim zaten, beslenmedeydim. Oradan e, Atatürk Üniversitesi'ne geçtim başka bir üniversiteden. Burada yapmanız gereken iki tane önemli karar var yine. Merkez yerleştirme puanınızla mı yatay geçiş yapmak istiyorsunuz? Yoksa üniversitenin AGNO dediğimiz puanıyla mı, ders puanıyla mı yapmak istiyorsunuz? Buna karar vermeniz gerekiyor. Ben onda da yine ortalamayla yapmıştım. Çünkü merkez yerleştirme puanım çok iyi değildi. Onu seçmiştim. Tamam, buna da karar verdiniz. Şimdiki aşamada ortalamayla alan bölümlere bakmak. Yani hangi doğrultuda yapacaksanız geçişinizi bunu internete yazıp araştırmalısınız. Mesela ben ortalamayla yaptığım için işte saf ortalamayla yaptım. Yani bazı üniversiteler çünkü AGNO yazıyor ama AGNO nasıl oluyor? Şöyle bir puanlama sistemi geliştirmişler kendileri ortalamadan. Hem ortalamanızı alıyorlar işte hem de merkezi yerleştirme puanınızı alıyorlar. İkisinin bir yüzde kırk bir, yüzde altmış bir mesela bir puan oluşturuyorlar. Ona göre alıyorlar. Bu da bir ortalamayla geçiş diye sayılıyor. Ben bunu yapmadım yine merkezi puanım iyi olmadığı için. Sadece e, AGNO'nun kullanıldığı sistemde yatay geçiş yapmak istedim. E, bunlardan birkaçını size söyleyeyim. Artvin Üniversitesi var. Atatürk Üniversitesi, Kırklareli Üniversitesi ve Erzincan Üniversitesi var. Yatay geçiş için diğer bir önemli nokta da e, kaç yıllık bir bölüm okuduğunuzla alakalı. İki yıllık bir bölüm okuyorsanız birinci dönemin sonunda yatay geçiş yapabilirsiniz. Başvurabilirsiniz en azından. E, dört yıllık bir üniversite okuyorsanız eğer de e, ikinci dönemin sonunda e, yatay geçiş için başvurabiliyorsunuz. Benim iki tane yatay geçiş e, serüvenim oldu. Bir tanesi e, ikinci dönemin sınıf sonunda, yani ikinci sınıfa geçerken, diğeri üçüncü sınıfa geçerkendi. Bir tanesi başarısızlıkla sonuçlandı. Bunu da size anlatayım. E, üniversitenin e, hangi sınıfında, hangi yarı yılda geçmek istiyorsanız işte final sınavlarından sonra harf notlarınız açıklanıyor. O zaman üniversitenizin öğrenci işlerine giderek e, mesela ben Atatürk'e gözüme kestim şu Atatürk Üniversitesi, işte ortalamayla kime var dedim, Artvin var, işte Kırklareli var, bir de Erzincan var. İşte internetten baktım, e, bu üniversitelerin işte hangi evrakları istiyorlar. İşte transkript herkeste var zaten bu.
E, ders içeriklerini isteniyor. İşte puan sistemi isteniyor. Mesela bazı üniversiteler yüzlük puan sistemini kullanırken bazıları dörtlük puan sistemini kullanıyor. Bazıları beşlik. Bunun e, notların birbirine dönüşmesi için bunu istiyorlar sizden. Bu e, disiplin cezası alıp almadığınıza ilişkin bir belge. E, son olarak da şey isteniyor sanırım. Her üniversitenin ayrı tabii dilekçe, başvuru dilekçesi yatay geçiş için böyle bir dilekçe istiyorlar. Ben birinci sınıfın sonundayken bu evrakları temin ettim. Ve e, Kırklareli Üniversitesi'ne işte birkaç daha üniversiteye de daha da başvurdum. Merkezi alanlara da başvurdum. E, hem bir görmek açısından. E, şöyle bir sistem var e, yatay geçişlerde. İki, iki tanelik bir kontenjan açmışlar. Örnek veriyorum. Bu her üniversitenin farklı oluyor. Bazen beş oluyor. Bazen hiç olmuyor. Onu tabii açıp bakacaksınız. E, benim başvurduğum dönemde üç kişilik bir kontenjan vardı Kırklareli Üniversitesi'ne. Ben başvurdum. Hatta olur diye düşündüm çünkü şey yazıyorduk başvuru koşulları. Üçün üzerindekiler işte başvuruya katılabilir, değerlendirilebilir tarzındaydı. Ben sadece kendim yapıyormuş gibi düşünmüştüm. Bu sıralama yapılırken iki tanecik ya da üç tanecik kontenjan açıyor zaten. O üç kişilik kontenjana e, müzayede yöntemi dediğimiz yöntemle işte en yüksek kim verirse, yani puan olarak kim gönderirse başvuru olarak o kişi yerleşiyor. Benim onuncu sırada falandı, ben yerleşememiştim. Bundan sonra ben tekrar azmettim. Derslerime de biraz daha çalışıp üç elli dörtlük bir ortalama yaptım ikinci sınıfın sonunda. Tekrar yatay geçiş için başvuru yaptım üniversitelere. İlk açıklanan Artvin Çoruh Üniversitesi'ydi. Orayı kazanmıştım asıl olarak. Uçak biletimizi aldık, hatta kayıt yaptırmaya da gidecektik. Biz o gün sabahleyin saat yedi gibi falan uçağımızı kaçırdık. O yüzden gidememiştik. Hatta üniversiteler bir günlük iki günlük bir kayıt hakkı tanıyor zaten. O bizim için olmadı. Ee, bir de şöyle bir şey var. Yatay, yatay geçişin handikapı da şu. Yani her üniversite aynı anda açıklamıyor sonuçlarınızı. Yani hangisi en iyisi oraya gideyim diye bir şey yok. İşte nereye kayıt yaptırıyorsan orada kalıyormuşsun gibi bir şey oluyor. İkinci olarak da Kırklareli Üniversitesi e, başvuru sonucunu açıkladı. Oraya da kabul edelim ikinci asıl olarak. E, gittik ve kaydımızı yaptırdık. Bir, yani iki günlük ya da üç günlük bir süre veriliyor kayıt için. E, belgelerini işte resmini ya da işte nüfus cüzdan fotokopisi vesaire onları götürüyorsun. Oraya gittik, kaydımızı yaptırdık. E, bu sefer daha e, çok istediğim bir üniversite vardı. Atatürk Üniversitesi. Çünkü Kırklareli Üniversitesi'ne uçakla gidip gelmesi zordu. Atatürk Üniversitesi açıkladı iki hafta sonra. Oraya da kabul edildim gibi bir şey oldu.
Sonra işte Kırklareli Üniversitesi'ne gittik, kaydımızı sildirdik. Atatürk'e gittik, kaydımızı tekrar yaptırdık. Böyle bir zor bir süreç yaşadık. Mesela Erzincan Üniversitesi de benim e, puanımdaymış. Hatta gitseydim ikinci asıl olarak kabul edecektim. Yine kendi okulumdan bir kız birinci asıl olarak kabul edilmiş. Ya var mıdır bir hayır diyelim. Çünkü bizim sınıftan bir kız, e, ben kayıt olsaydım birinci yedeğe düşecekti. O kayıt olamayacaktı yine. Bu sefer onun şansıymış diyelim. Her üniversite kargo ile kabul etmiyor e, başvurularınızı. Mesela Ankara Üniversitesi diyor ki yüz yüze geleceksin. Kendi evranı kendin teslim edeceksin. E, bunlara falan dikkat edin. Şansınızın olmasını istiyorsanız yatay geçişte üç buçuğun üzerinde bir ortalama yapmaya çalışın. Peki kayıt oldunuz, bitiyor mu? Bitmiyor. Mesela Kırklareli Üniversitesi'nde şey var, denklik dediğimiz. Mesela dersleriniz bazen denk olmuyor. Sen beslenme ilkeleri dersi aldın. Diğer üniversitede beslenme ilkeleri var ama kredileri tutmadığı için sana tekrar o beslenme ilkeleri dersini aldırabilirler. Benim Kırklareli Üniversitesi'ndeki kaydımı sildirmemdeki en önemli etkenlerden bir tanesi de şuydu. Ben üçüncü sınıfa başlayacaktım. Bana dediler ki sen üçüncü sınıfa başlayamazsın. Biz sana tekrar derslerin saylanmadı. Bayağı bir dersimi saylamadılar. Onları bir yıl boyunca zorunlu olarak okulunu uzatacaksın. Biz sana bunları bitirteceğiz. Ondan sonra üçüncü sınıfa başlayabilirsin dediler. Atatürk Üniversitesi'nde de bunun tam tersi. Yani gene benim bayağı bir dersim saylanmadı Atatürk Üniversitesi'nde. Bir yıllık dersim saylanmadı. on dört on beş tane dersim. Biz sana zorunluluk koymuyoruz. Sen alttan üstten ya nasıl alıyorsan o dersleri alabilirsen alacaksın. Bu benim aklıma daha çok yattı. Bir yıllık üniversitemi uzatmak daha mantıksız gelmişti o zaman. Peki Atatürk Üniversitesi'ne geldiğimde ne oldu? Bir yıl, yıl boyunca uzatmadım okulumu. Tam zamanda bitirebildim. Bu biraz da benim gayretimle oldu. Çünkü on beş tane dersimi dile kolay, yani bir yıllık dersimi saylanmadı. Bununla işte gittim Ziraat Fakültesinden aldım, matematik bölümünden aldım, işte Fen Edebiyat'tan aldım. Bunları kendi çabamla e, bitirmeye çalıştım. İşte yaz okulu gittim, yaz okulundan ders aldım. E, böyle tam zamanda bitirebildim. O da hiç kolay olmuyor. Ee, şey var bölümlerde üçten fazla bir güne sınav konulamaz diye bir ilke var ama ben hep farklı bölümlerden aldığım için fakültelerden aynı güne dört tane sınavın, beş tane sınavın olduğu günler oluyordu. Hatta saatlere çakışıyordu ve onları gidip değiştirmeye çalışıyordum. Değiştirmiyorlardı. Hatta bir tane sınavımda öyle oldu. Gittim yarım saat birine gittim. Yarım saatte Ziraat Fakültesine koştum. Ziraat Fakültesindeki sınava girdim. Böyle bir <laughs> olay olmuştu. Merkezi puanınızla yatay geçiş yapmak istiyorsanız eğer, e, burada da en önemli kriter, e, diyelim ki hangi üniversiteye gitmek istiyorum? Muğla Sıtkı Koçman Mimarlık bölümü olsun. Benim oraya o sene yerleşen en son kişiden daha yüksek puan almam gerekiyor başvurabilmem için. Yine bunda da o müzayede sistemi dediğim sistem var. En yüksek kimse o senin önüne gelip yerleşebiliyor. Umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur sizin için. Yatay geçiş konusunda da hepinize başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz bölümlere, istediğiniz üniversitelere yerleşirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın.